YO Media Türkiye.
Geçmişte, sakal bırakmak dağınıklık ve bakımsızlıkla ilişkilendirilen bir kavramdı. Ancak zaman geçtikçe, toplumdaki bu yargı değişerek sakallı erkekler daha çekici, karizmatik ve erkeksi olarak algılanmaya başlandı. Finlandiya'da yapılan geniş kapsamlı bir çalışma, günümüzde kadınların sakallı erkekleri daha çok tercih ettiğinin kanıtı niteliğinde. Her gün sinek kaydı tıraş olan bir erkek, istatistiklere göre hayatı boyunca üç bin üç yüz elli saatini ayna karşısında geçiriyor. Uzun vadede düşünüldüğünde sürekli sakal tıraşı olmak, hem zaman kaybına hem de ciltte tahrişe neden oluyor. İyi haber şu ki, yapılan araştırmaların sonuçlarına göre bakımlı ve çekici görünmek için atık erkeklerin sürekli sinek kaydı tıraş olmasına gerek yok. Geçtiğimiz yıllarda bu konuyu irdelemek isteyen Avustralyalı bilim insanları geniş kapsamlı bir çalışma yürütmüş ve kadınların sakallı erkekleri daha çok tercih ettiğini ortaya koymuştu. Son olarak Finlandiya Turku Üniversitesi'nde görevli araştırmacılar bu konuyu yeniden gündeme taşıyarak detaylı bir araştırma yaptı. Araştırmada toplam sekiz bin beş yüz kadının görüşlerine yer verildi. sekiz bin beş yüz kadın katılımcıya erkeklerin sakallı ve sakalsız hallerinin bulunduğu fotoğraflar gösterildi. Sonrasında ise katılımcılara bu erkeklerden hangisiyle uzun veya kısa vadede bir ilişki kurmayı düşünürsünüz şeklinde sorular yöneltildi. Kadınların büyük bir çoğunluğu, kırlı sakallı olanları daha erkeksi, seksi ve karizmatik bulduklarını söylediler. Ayrıca sakallı erkeklerle uzun vadede bir ilişkiye adım atmalarının daha cazip bir fikir olduğunu açıkladılar. Diğer yandan, sinek kaydı tıraş olan erkekler hakkında ise kısa süreli ilişkiler için daha uygun olduğu görüşü hakimdi. Araştırmanın tamamlanmasının ardından bir rapor düzenleyen bilim insanları, sonuçlarımız, cinsel açıdan oldukça yüksek dimorfik androjen bağımlı, iki yüz özelliği için kadınların tercihlerinde ince bir değişime yol açabilecek bir sinyalleme fonksiyonu farklılığına işaret etmektedir İfadelerini kullanıldı. Yapılan bu çalışmalardan da anlıyoruz ki, artık kadınlar sakallı erkekleri daha çok tercih ediyormuş. Eğer siz de ileriye yönelik ciddi bir ilişki arıyorsanız ve sürekli tıraş olan erkeklerdenseniz usturayı ve jileti bir kenara bırakmanın zamanı geldi demektir. Sonda kanala abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.